Merhaba arkadaşlar, bu gördüğünüz benim ön frenim, Brembo marka. Bu fren kaliperi, bu da fren kaliperi ile motoru birbirine birleştiren briket. Şöyle sağa sola çevireyim, daha iyi görün. Büyük bir aksilik yaşadık. Buradaki somun kırıldı. Kırılan somun bu. Şimdi ben size kırılma sebebini de tam olarak anlatacağım. Orijinal somunu bu. Bu sonradan takılma bir somun. Hikayesini de anlatacağım. Ben bir işçilik için ustaya götürmüştüm. Lastik değişimi için. Orada orijinalini takmak yerine başka bir somun uydurmuş arkadaş. Uydurduğu bu somun da 8'e 6 kalitede. Şimdi biraz ondan bahsedeyim. Bu somunların üstünde sayılar yazar. 8'e 8 yazıyor şu soldakinde. Sağdakinde de 8'e 6 yazıyor. Bu şu anlama geliyor. Bunun akma ve çekme dayanımlarını ifade ediyor. Boşuna değil. Yani dandik kaliteli diye ayırmayalım da mühendisler bazen hesaplama yaparken bu tarz işlerde düşük maliyetli olan sağdaki gibi daha düşük kuvvet isteyen yerlerde kullanıyorlar. Ama daha dayanıklı ve emniyet güvenlik katsayısı daha yüksek olması gereken yerlerde ise böyle yüksek dayanımlı somunlar kullanılıyor. Standartların dışına boşuna çıkmayın. Ustaları da iş yaparken işte bu tarz işler için takip edin. Durduk yere bana masraf çıkardı. Masrafın dışında emeğe de gidecek. Şimdi ben saatlerce buradaki uçlarla, uç takımımla oraya gevşeteceğim, oyacağım, matkapla içini boşaltacağım filan. Uğraşacağım. Bakalım nasıl olacak. Umarım kurtarırız. Başlayalım bakalım. Fren kaliperine takılı olan fren briketini, bağlantı briketini şuradan söktüm. Temizliğini yaptım. Şimdi bu parçayı mengeneye bağlayıp işlem yapmak daha kolay olacak. Çözemezsem tornacıya gideceğim ve şuradakini çıkarttıracağım. Çıkartmak için iki usul var. Birincisi bir somunu içeriden yukarıdan şuraya koyup koyduktan sonra bunu içerisine kaynak doldurtup içeride kalmış parçayla beraber bunu böyle kaynaştırıp kaynaştırdıktan sonra çevirerek yukarıya çıkartmak. Bir bunu deneyeceğiz olursa. Ama bu alüminyum bu parça kaynak tutmayacaktır. İçindekini tutacaktır. Bu bir dezavantaj değil, avantaj. Sadece alüminyuma zarar verir mi bilmiyorum. Araştırmak lazım.
Sanayideki bir arkadaşıma gittim, rica ettim. Oradaki kırılmış parçanın üstüne bu somunu yerleştirdik ve içini kaynakla doldurduk. O somun bu. İçi kaynakla dolu. Şimdi bunu cırcırla deneyeceğiz açmayı bakalım. Açtık. Acayip mutlu oldum şu an. Yuvayı da bozmamış olduk. Oldukça sağlam duruyor. Kırılan somunu size bir de yakından göstereyim. Bu metot aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi gaz yağıyla temizlemiştik içindeki eski yağı falan. O yüzden şu anda silikon bazlı bir gresle, ısıya dayanıklı bir gresle, çünkü fren balatası ısınıyor, ısınan bir bölge. Tekrardan yağlıyorum parçaları. Fren kaliperiyle briketin arasındaki hareketi kolaylaştıracak bu yağlama işlemi. Yağlama işlemi önemli. Atlamamak lazım. Sızdırmazlık, içine sıvı girmesin diye de giderken toz toprak. Bu contaları iyi oturtmak çok önemli. Bu tarafı da yağladım. Gördüğünüz şekilde çok kaliteli bir şekilde oturdu. Bu tarz şeyleri kastırmamak için tork ayarı yaparak sıkmakta fayda var ve kısım kısım sıkmak lazım. Boşluklarını ala ala. Şimdi bir üst torka, 9'a, 10'a ve en sonunda son ayarda sıkacağız. Son ayarını da vermek için cırcırla sıkacağız. Lokma takımıyla sıkacağız.